Hepinize selamlar dostlarım. Ben Kaan Efe. Bugün e, Roblox'un ayrı bir içerik çekiyorum. Minecraft çekiyorum. Ve Minecraft'ta bir mod tanıtacağım size. Ve bu modun adı eşya modu. Yani Türkçe'ye çevirdim ben, eşya modu olarak yapacağım. E, arkamdaki ev tamamen bana ait. Bir arkadaşım bana yapmış özel olarak. Ee, şimdi ben bunları e, şey koymuştum, daha önceden koymuştum. Nereye koydum hatırlamıyorum. Nereye koydum ben onları? Nereye koydum? Ha, dur bir dakika, evin arkasındaydı. Şurada ha. Daha önceden yerleştirmişim siz sıkılmayın diye. Hem videoda uzamasın diye. Zaten buraya gelir gelmez oyun birazcık kasmaya başladı. Evet, ee, böyle eşyalarımız var arkadaşlar. Ee, mo modla gelen, yani texture pack'le gelen. Burada bir kapı var. Bu kapıyı şu elimde gördüğünüz anahtarla açıyorsunuz. Şöyle geldiğinizde e, yazı çıkıyor. Basıp geç, ge-, içeri geçebiliyorsunuz. Burada bir tane tel... Ne oluyor be? Allah cezanı, oyunun... Eyvah eyvah. Oyunun şeylerini kısmayı unutmuşum. Heh. Yanlış şey mi kıstım ben? Neyse, önemli değil. Bu televizyonu değiştirebiliyorsunuz şu kumandayla. Şurada yazı çıkıyor altta. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Bu televizyonun şeyini de değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra e, oyunla birlikte gelen birkaç ekipmanımız var. Eşyamız var. Ne oluyor, bu buga mı girdi? Heh. Birincisi şu kılıç arkadaşlar. Ondan sonra şu kürek. Şuna bir bakalım ne kadar saldırı hasarları varmış. Gözükmüyor. Neyse, önemli değil. Bir tane de altın elma geliyor. Normal olan altın elma birazcık daha şey yapılmış ve buna... Oo, bundaki de şeyler daha iyi. Ve ayrıyetten bebek geliyor. Bebek dediğimde yani öylesine sahte bebek. Bebeğiniz varmışçasına yapabilirsiniz. Şuraya koyuyoruz, koyabilirsiniz. Bebek yapabilirsin yani. Ee, oyun bilgisayarı var şurada. Bu galiba bunun rengini de, evet, bunun rengini de değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra kamera var burada ama çalışmıyor. Öyle süs amaçlı. Başka başka yılbaşı ağacı var bir tane. Köpek kulübesi var. Böyle böyle çeşitli şeyler var.
Yalnız bayağı bir iyiymiş bu altın elma ha. Bu keşke gerçek, ama gerçekte de olsa, Minecraft'ta da olsa bu daha iyiymiş. Şimdi dilerseniz e, şeyin testine geçebiliriz. Burada o eşyaların yarısı burada arkadaşlar. Bazıları burada. Mesela şunlar, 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 şunlar. Bazıları da şuradaki yumurta bölümünde. Çeşitli şeyler var. Kötü şeyler de var. Tabii ben bunları yapmadım. Ne olur ne olmaz diye. Yumurtalar bölümünde bulabiliyorsunuz. E, mod linkini maalesef veremem. Ben link yapmayı bilmiyorum çünkü. Link atmayı bilmiyorum. O yüzden adınızı söyleyebilirim. Mesela bak şöyle şeyler var. Mesela şunun ortasına geçip arkadaşınızı korkutabilirsiniz. Ayin yapıyormuşçasına. Ne oluyor be? Şeyin bunun üstüne mi oturuluyor? Bir dakika bir dakika. Sit down. Evet, Allah bunun üstüne oturuyormuş. Ah. Altın elmamız gitti bu arada. Ona bir alalım biz. Çok tatlı çünkü o. E, dediğim gibi e, yumurtalar bölümünde var arkadaşlar. E, hepsi. Bunu koymayı unutmuşum. P G monitör de var. Başka başka başka. Bir de böyle bayraklar var. E, koymak istemedim. Bu arada uyarmam lazım ilk başta. E, bu videoyu izleyenler lütfen e, şeyiniz varsa çıksın. E, neydi onun adı ya? Of, simetri ha. Simetri hastanız varsa lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü aşırı simetrisiz koydum. Evet, zombi ölüyormuş bu arada. Ee, bir şunu gece yapabilir miyiz? Ee, yok yanlış yerden yapıyoruz. Dur, burada değil. Şuradan yapalım. E, saat bu dedi her zaman gündüz etkindir. Tamam dur onu bir... Af, video uzun oldu. Of. Ayarlara girelim. Onu bir düzeltelim. Koordinatları göster. Her zaman gösterecek zaten. Bir dakika. Nerede bu güneş? Heh. Güneşi döngüsü yap kardeşim. Şimdi oyuna devam et. Hava dur. Ay, hava durumu değil. Hava durumu değil. Saat. Gece. Heh. Bu arada bunlar bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Mesela şu ışık çalışıyor. Kırdıktan sonra bile hala ışık vermeye devam ediyor. Şimdi e, şuraya bir tane, bir iki, üç, dört tane zombi koyalım. Bakalım kılıcı test edelim. Bir dakika, hiç vurmadım zombiyi. bir, iki, üç, üç de öldü. Bir daha test edeceğim.
Koydum. bir, iki, üç. Direkt üçte ölüyor. Bizim peki bu elmas kılıçla kaçta ölecek? Onu test edelim. yedi saldırı hasarı diyor en, elmas kılıçta. bir, iki, üç. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Bir de yeni gelen şu e, Netherite kılıcıyla deneyelim. Velet sonu geldi. bir, iki, üç. Evet, e, bir fark yok aslında. Bir farkı yok. Bizim elmas kılıçlarda. Yiyelim şu elmayı, yiyelim yiyelim. Oh mis. Evet, e, dediğim gibi böyle modlar var. Ve bu mod, bu, bu modları şimdi kastırdığı için tek hamlede öldüreceğim ben. Yani direkt yok edeceğim. Çok kastırıyor çünkü oyunu. Oyunun crash verip kapanmasını da istemiyorum. Kill, et, et, et. Evet, tüm varlıklar dediğim ve gönderdim an. Of. Direkt temizlendi. Direkt temizlendi. Acıma ama acıması mı acıması yok bunun. Burada da bir villa, villa, yap, villa yapmıştı bir arkadaşımız bana. O arkadaş da bu videoyu izliyorsa çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Bu arada size bir açıklama yapacağım arkadaşlarım. Ee, ya kanalı tamamen kapatabilirim. Roblox hesaplarımı da kapatabilirim. Ya da tamamen adını, adını değiştirip, şifrelerini değiştirip tekrardan e, aranıza dönebilirim. Şimdi neden bazı kişiler neden hesabını değiştireceksin ya da onun gibi şey yapacaksın diyecek. Şöyle ki arkadaşlar, e, şöyle bir sıkıntımız var. E, abim, e, abim yüzünden benim arkadaşlarımın gitmesini istemiyorum. O yüzden e, abimden hasar gören arkadaşlarımı da çok özür diliyorum. Onlar için, onlar için yapacak bir şeyim olmadığı için ya kanalı kapatacağım ya da kanalın adını değiştireceğim abim bulamaması için ve mesaj göndermemesi için. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Discord e, adımı da değiştirmeyi düşünüyorum ya da farklı bir şey yapacağım ya da tüm hesaplarımın şifresini değiştireceğim ya da kanalımı tümüyle kapatacağım yani. Fazla arkadaşlarımıza arkadaşlarımıza zarar vermek istemiyorum ben. Sonra geliyorlar, sen yaptın, sen benden biliyorlar. Ben ben çok üzülüyorum bunu dediklerinde. San, sanmıyorlar ki e, abim yapıyor ama hiç kimse öyle düşünmüyor. Ya Of, çok bağırıyorsun İrem ya. Çok bağırıyorsun ya. Neden böyle bir kardeşim var benim ya? Çok bağırıyor ya. Kulaklarım tırmalıyor. Siz şu an sesini çok az duyuyorsunuz ama ben bu sesi hep her hafta ne katlanıyorum. Ee, şimdi şey diyeceğim. Ya tamamen kanalı kapatacağım arkadaşlar. Aranızdan ayrılacağım. Ya da ya da şey yapacağım. Şifreleri değiştireceğim. Abim hiç gelmeyecek. Yani evde olmadığım zamanlar kanalın kanalı kapatacağım. Şifreleyeceğim yani. Abim böylece giremeyecek ve arkadaşlarıma ya zarar veremeyecek. Böyle düşünüyorum ama aklımda başka bir plan daha var. O da şu. Ya tamamen Roblox adımı değiştireceğim. Roblox adım, adımı diyorum ya. Yanlış diyorum, pardon. Ya tamamen e, şey yapacağım, değiştireceğim ya da başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Ya da dediğim gibi şifreyi değiştirip tekrardan aranıza döneceğim. Çünkü abimin yaptığı bu davranış beni çok üzdü. Arkadaşım da benden ayrıldı. Yani bir İs, e, İstanbul'a taşındığımdan beri gelmeyen böyle sıkıntı gelmedi zaten. E, buraya taşınırken kargo taşımacı şirketi bilgisayarımızı bozmuş. Benim bilgisayarımı. Bu yüzden hem ona sinir oldum. Bilgisayarımı bozmuş derken yani e, bilgisayarı düzgün koyamamışlar kargo e, şey taşıma aracına. Bilgisayar tam bizim evin önüne geldi, düşmüş. Düştü yani, arabadan düştü. İlk ekran gitti ya. Bir de kasası gitti. Kasası paramparça oldu gözümün önünde ya. Uf, onu üzülüyorum işte ya. İşte dediğim gibi kanalın şifresini değiştireceğim. Evde olmadığım zamanlar tamamen yani abim oynayamayacak artık bu şeyle. Ve arkadaşlarıma zarar veremeyecek. Kalbini kıramayacak. Böyle bir şey yapacağım. Ee, bu arada e, şey yapacağım. Ee, ne, değil, ne diyecektim? Unuttum. Evet, tebrik ediyorum kendimi. Evet, dediğim gibi e, İstanbul'a taşındığımdan beri hiç arkadaşım yok. Tek e, iki tane arkadaşım var. O da Roblox'tan. Yani başka da arkadaşım yok. Bu kadar. E, iki tane ya da üç tane arkadaşım var yani ben de bilmiyorum pek fazla. Yani diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.